Selamlar arkadaşlarım. Harita çizimlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de Türkiye'nin delta ovalarını işleyeceğiz hep birlikte. Delta ovaları diyoruz. Peki nedir bu delta ovası? Arkadaşlarım delta akarsuyun deniz içinde oluşturmuş olduğu ovalardır. Hemen tanımımızı bir yazalım şuraya. Delta akarsuların deniz içerisinde yapmış oldukları biriktirmelerdir. Evet. Şimdi arkadaşlarım Türkiye'nin en büyük deltası Çukurova. Peki neden Türkiye'nin en büyük Çukurova'dır? Çünkü iki akarsu tarafından oluşturur. Aynı zamanda Çukurova verimli tarım alanı iken sanayi ve yerleşmeye açıldığı için hatalı arazi kullanımına örnektir. Hemen bu bilgimizi de yazalım. Çukurova Türkiye'nin en büyük ve en verimli delta ovasıdır. Nedeni iki akarsu tarafından oluşturulmasıdır. Ayrıca verimli tarım arazisi olduğu halde sanayi ve yerleşmeye açılmış hatalı arazi kullanımına örnektir delta ovalarımız arkadaşlarım. Bence şunların arasında bir boşluk bırakalım. Daha net, daha belirgin olsun. Öyle değil mi? Evet. Peki arkadaşlarım bu delta ovaları nasıl oluşuyor? Delta ovasının oluşabilmesi için mutlaka olması gereken 3 şey var. Bir de olmaması gereken 3 şey var. Nedir bunlar? Hadi gelin bunlara da bir not alalım. Delta oluşabilmesi için akarsu erozyonu parantez içerisinde aşındırması güçlü. Akarsunun erozyonu yani aşındırması güçlü olacak ki bir şeyler biriktirebilsin arkadaşlar. Akarsu erozyonu zayıf olursa biriktirme olmaz. Unutmayın biriktirme şekli işliyoruz ama biriktirme olabilmesi için önce aşındırma olması lazım. Evet, akarsu erozyonu güçlü. Gelgit derinliği az. Gelgit derinliği kesinlikle az olması lazım arkadaşlarım. Okyanuslarda bu gelgit derinliği fazladır. Bu yüzden okyanuslarda delta oluşmaz, haliç görülür. Türkiye'de deltaların bulunması da aynı zamanda okyanusa kıyımız olmadığına kanıttır arkadaşlarım. Gelgit derinliği az ve arkadaşlarım ne diyeceğiz? Kıta sahanlığı geniş olmalıdır. Kıta sahanlığı ne? Denizin derinleşme durumu. 200 metre derinliğe ne kadar mesafede ulaşıyor? Eğer 200 metre derinliğe çabuk ulaşırsa arkadaşlar eğim fazladır, birikme olmayacaktır. Ama kıta sahanlığı geniş olursa 200 metre derinliğe daha geç oluşacağı için rahatlıkla delta oluşabilecektir. Bunlar olması gerekenler arkadaşlar. Bir de olmaması gerekenler var. Ayrıca kıyıda güçlü dalga akıntı. Kıyıda güçlü dalga akıntı olursa birikmeye izin vermeyeceği için delta oluşmayacaktır. Kıyıda güçlü dalga akıntı, arazi yapısı karstik, karstik arazinin özelliği suda çözülebilmesidir. Arazi karstikse yine delta oluşmasına izin vermeyecektir. Dağlar kıyıya yakın ve paralel olmamalıdır. Bakın bu da işin olmamalıdır kısmı. Tamam, bakın bir işin olmalıdır kısmı var. Hemen burayı bir kırmızıya alalım. Bir de işin olmalıdır kısmı var. Pardon, hemen işaretlememi yapıyorum. Burayı da kırmızıya alalım. Evet. Peki arkadaşlarım geldik. Şimdi bir de akarsu delta eşleştirmesinden soru geliyor. Peki hangi akarsular hangi deltaları oluşturur? Bir de bunun listesini yapalım. Sonra da deltalarımızı çizmeye başlayalım. İlk olarak Çukurova. Arkadaşlarım Çukurova'yı iki akarsu oluşturacak. Seyhan ve Ceyhan. Silifke. Silifke ise arkadaşlarım Mersin'deki Göksu Nehri'nin oluşturduğunu görüyoruz. Ege'ye geldim. Ege Denizi'ne geldim. Enez Deltası. Enez Deltası'nı Meriç Nehri oluşturacak. Dikili. Dikili Deltası'nı arkadaşlarım Bakırçay. A da büyük olmuş. Hemen şu A'yı bir düzelteyim. Yazım yanlış yapmamaya özen gösteriyorum. Menemen. Menemen Deltası'nı Gediz Nehrimiz oluşturuyor. Niye bir Enter'a basıp atlayamadıysam özür diliyorum. Selçuk. Selçuk Deltası'nı Küçük Menderes. Balat. Balat Deltası'nda Büyük Menderes oluşturacak. Karadeniz'e geldiğimde ise arkadaşlarım Bafra'yı göreceğiz. Bafra'yı Kızılırmak, bir de Çarşamba var.
Çarşamba'yı ise Yeşilırmak Deltası oluşturacak. Evet, bunlar da Türkiye'nin delta ovaları arkadaşlarım ve akarsu eşleştirmesi. Hadi gelin şimdi biz bu alanları bir işaretlemeye başlayalım. Fırça kullanırsam daha iyi olacaktır. Ovaları yeşil renkle gösterelim. Evet, şurada karşımıza Çukurova çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir tarayalım Çukurova'yı. İsimlerini de en son yazacağım. Şurada karşımıza Silifke Ovası çıkacak. Ege'ye geldiğimizde, Ege Denizi'ne geldiğimizde Meriç Deltası, Meriç'in oluşturduğu Enez Deltası'nı görüyoruz. Marmara bölgesinde ama deniz olarak Ege'de. Ege'deki deltalar çok büyük gözükmüyor. Bunun sebebi koy ve körfezleri doldurmasıdır arkadaşlarım. Burada Dikili Deltası'nı görüyoruz. Dikili Deltası'nı Bakırçay oluşturuyordu. Hemen şurada Menemen'i göreceğiz. Menemen'i Gediz oluşturacak arkadaşlar. Sonra Selçuk Deltası'nı görüyoruz. Selçuk Deltası'nı Küçük Menderes. Bir de Balat'ımız vardı. Balat'ı da Büyük Menderes'in oluşturduğunu göreceğiz. İsimlerini yazacağım birazdan. Karadeniz'e geldiğimizde Bafra var. Kızılırmak oluşturuyordu. Bir de Çarşamba var. Çarşamba'yı da Yeşilırmak oluşturuyordu. Hemen isimlerini de yazalım. Videomuzu sonlandıralım. Evet, bu Çukurova. Şurada karşımıza çıkan Silifke Ovası. Meriç'in oluşturduğu Enez Deltası. Dikili'nin, Bakırçay'ın oluşturduğu Dikili. Ters yazıyordum. Dikili'nin oluşturduğu Bakırçay diyecektim. Özür diliyorum. Dikili. Menemen. Onu da şöyle aldık. Burada karşımıza arkadaşlarım Selçuk Deltası çıkacak. Şöyle aldık. Ve Büyük Menderes'in oluşturduğu Balat Deltası'nı görüyoruz. Karadeniz'de ise biliyorsunuz Kızılırmak'ın oluşturduğu Bafra ve Yeşilırmak'ın oluşturduğu Çarşamba Delta ovaları var. Delta ovaları özellikle ovalar sorusu geldiğinde arkadaşlarım en fazla sorulan ova türüdür. Unutmayalım. En çok delta ovalarından soru gelir. Tamamı kıyı ovasıdır. Fiziki haritalarda yeşil renkle gösterilir. Hatta bakın biz onu da buraya bir not alalım. Tamam mı? Şurayı ben gene bir uzatayım. Delta ovaları kıyılarda bulundukları için yükselti ortalamaları azdır ve fiziki haritalarda yeşil renk tonu ile gösterilir.
Evet, bu özelliğimizi de yazmış olduk. Arkadaşlarım lütfen emeğe saygı, videoyu beğenip abone olsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım atanırsınız.